Adamlar huylu. Çok tırsıyorlar. O yüzden onların planına uyacağız. Çok dakik olacağız. İstanbul Park tabelasını gördükten sonra seni takibe başlayacaklar. Süratini düşüreceksin yirmi kilometreye. Yan yana geldiğinizde paketleri aynı anda pencerelerden içeri atacaksınız. Adamlar gazlayıp gidecek. Sen sağ, ben selamet.
Tamam abi, olmuş bile.
Yok plana birebir uyulacaktı da aksamayacaktı da caktı da cıktı da. Planda telefon vardı lan, dallamalar. Efendim kardeşim.
Çetin, yavrum sen misin? Haftalardır senin numaranı aratıyorum. Halanım ben senin.
Sen kimsin teyze, ne diyorsun anlamıyorum.
Teyze değil yavrum, halanım ben senin. Nuran hala, babanın bacısıyım.
Ya sonra ara teyze, sonra ara.
Halam, halam, babanın bacısı.
Ya hay babanın. Ne bekliyorsun, versene şunu. Bizimle dalga mı geçiyorsun? İt. Ulan paketi alın lan. Kardeşim yavaşlayın, alın paketinizi.
Teslimat yok. Kuralları bozdunuz.
Lan siktirtmeyin lan planınızı. Çek sağ paketini.
Uzak bu. Bizim bu işle ilgimiz yok. Paketi almayacağız.
Kes lan yaygarayı. Yok hız kesecekmişiz de, pencere açacakmışız da. Kaliforniya mı lan burası? Al lan paketini. Doğru mal mı? Doğru mal. Yamuk var mı? Yok. Ver şimdi bizim paketi. Ha şöyle. Sen sağ ben selamet. Hadi şimdi. Siktirin gidin lan. Yürüyün lan.
Söyle şimdi hala, ne diyeceksen de.
Yavrum, başın sağ olsun. Babam vefat etti.
Senin başın sağ olsun hala. Benim babam öleli otuz sene oldu.
Yavrum, biliyorum rahmetliye kızgınsın. Ama hiçbir şey bilmiyorsun sen. Her şey senin içindi evladım. Bak ne olur gel. Cenazesi yarın ikindi de. Hakkını ister helal et ister etme ama mirasına sahip çık.